Günümüzde artan insan nüfusunun, hızlı kentleşmenin ve özellikle çevresel bozulmanın ve iklim değişikliklerinin olumsuz etkileri nedeniyle insanlara güvenli, sağlıklı ve besleyici gıda kaynağı sağlamak büyük bir zorluk haline gelmiştir. İklim değişikliği yakın gelecekte ortaya çıkabilecek bir gıda krizi tehdidini de beraberinde getirmektedir.
Filizlenir. Doğa en küçük bir çatlakla bile kendine yer bulur ve direnir. Onlara bazen zarar veren, bazen de hayranlık uyandıran gözlerle bakarız. Ama aslında her biri doğanın mücadelesinin birer tanığıdır.
Yenilebilir yabani otlar oluşabilecek bir gıda problemini çözmede büyük bir rol oynayabilir ve pozitif ekolojik ayak izi sayesinde açlık tehdidine karşı sürdürülebilir bir çözüm olabilir. Peki bu yabani otların besin değerlerinin yüksek olduğunu ve tatlarının şu an kullandığımız monokültür sebzelere benzediğini biliyor muydunuz? Artık
Hangi bitkiler bu kriz ortamında bizim en çok büyük yardımcılarımız olabilir? Ve bu bitkiler tanımak neden bu kadar önemli? Gelin birlikte keşfedelim.
Yabani otlar, besin değeri açısından insanların ihtiyacı olan protein, vitamin ve mineraller olarak oldukça zenginlerdir. Peki bu tür yabani otların aslında Anadolu'nun her yerinde olduğunu söylesem inanır mıydınız? Gerçekten de Ege, Ege'de bile bin iki yüzden fazla yabani ot çeşidi bulunuyor.
Buradaki amacımız daha keşfedilmemiş fakat insanın ihtiyacı ve kaynakları bakımından zengin içerik sahibi olan insanların diyetine dahil etmek.
Ayrıca monokültür sebze üretiminde olduğu gibi yabani yenilebilir otlar, sulama makine kullanımı, işçilik, pestisit ya da herbisit gibi ilaç ve gübre kullanımını gerektirmediği için karbon ayak izi de yoktur.
Yabani otların bu kadar geniş bir çeşitliliğe sahip olması potansiyel olarak bu bitkilerin açık durumlarında hayati birer besin kaynağı olabileceğini göstermektedir. Biz de bu farklılıktan hareketle bir çalışma gerçekleştirdik. Bu değerli kaynakları daha yakından inceleyerek olası kriz anlarında bu otların nasıl faydalı olabileceği üzerine bir araştırma yaptık. Doğanın sunduğu bu zenginlik her geçen gün daha fazlasıyla keşfedilmeyi bekliyor.
Yenilebilir yabani bitkiler keşfetmek ve öğrenmek bizim için ilgi çekici bir yolculuk haline geldi. Doğal dünyanın iyilik için kullanmaya hazır, görünüşte bol miktarda e, sunduğu şeyler şaşırtıcı. Çevre bilincine sahip ve sürdürülebilirliğe odaklanmış olanlarımız için bu bitkiler temellere dönüşü, toprakla yeniden bağlantıyı ve kaynaklarımızı koruma taahhüdünü sembolize ediyor.
Gördüğümüz her bir tür iklim değişikliğine karşı mücadelemizde bilinmeyen bir kahraman olabilir. Peki yenilebilir yabani bitkilerin değerini tanımak neden bu kadar önemli, önemlidir? Bu kültüre sahip olmak her şeyden önce kendi kendine yeterliliğine doğru atılmış bir adımdır.
Dahası bu uygulama ekosistemlere karşı derin bir saygıyı besler. Sorumlu bir şekilde yiyecek topladığımızda bu bitkilerin gelişmesini sağlayan karmaşık yaşam ağını takdir etmeyi de öğreniriz. Doğayı korumanın somut olarak hayatta kalmamıza bağlantı olduğunu bize hatırlatarak ekosentrik düşünceyi besler. Umudumuz bu bakış açısını paylaşarak başkalarına sadece hayatta kalmak için değil, aynı zamanda gezegenimizi daha derinden anlamak ve takdir etmek için doğanın harikalarını keşfetmelerine yönelik ilham vermektir. Yenilebilir yabani bitkileri, bitkilerin bereketini kucaklayarak sürdürülebilir yaşama katkıda bulunabilir ve karşılığında doğanın dayanıklılığının bizim dayanıklılığımız olmasını sağlayabiliriz.